Merhaba, peki senin ismin ne? Ceylin. İkisi de aynı anda tanıştığıma memnun oldum der. Zaten birazdan okula gideceğiz. Hazırlanalım bence. Bence de. Hadi gel Ceylin. Görüşürüz. Bay bay. Hadi gel. Ben bugün o zaman bunu geçeyim. Tamam, ben de bunu. Benim hemen giymem gerekiyor. Tamam oldu. Çantamı hazırlayayım. Suluk bu. Ay ben def- benim defterim yok. Bir şey olur mu? Yok yok olmaz, orada öğretmen verir. Heh, tamam o zaman iyiymiş. Ben ne giyeceğim ya? Ha, şunu giyeyim. Bu da okul formasına aşırı uygun. Oradan alırım zaten ben. Bir de cüzdanımı alayım, lazım olur. Tamam hadi gel gidelim. Tamam hadi bizimkilerin yanına gidelim. Ay kanka ya. Efendim kanka. Ben Ceylin'den biraz hoşlandım ya. Kanka yani. Kanka o zaman açıl. Kanka ne diyeyim ya? Ben senden hoşlanıyorum falan mı desem? Sen Gizem, sen, sen zaten Gizem'le Gizem'in erkek arkadaşısın. Benim hiç yok zaten. Yani hiç yok derken benim yok. Yani bence olabilir Ceylin'le. Kanka bence de olur. Hatta dördümüz grup oluruz. Kanka zaten üçümüz gruptuk da Ceylin'i de alırız demek istedim. Yani. Tamam ben o zaman bir deneyeyim bugün şansımı. Okuldan sonra onları bir, bir yere davet edelim. Kafeye falan. Tamam olur kanka. Olur olur. Öyle yapalım. Kanka gel. Ya Ceylin ben seni çok sevdim. Ben de seni çok sevdim Gizem. Çok güzel bir güzel ve tatlı bir arkadaşsın. Sen de öyle. Tık tık tık. Ha, geldik galiba seninki. Aç kapıyı. Çıktı. Hoş geldiniz. Biz de birazdan çıkıyorduk. Evet biz de çıkıyorduk zaten de. Ben çantamı zaten okulda unutmuşum.
Mert, Berk de öyle. Evet ya, biz Mert'le kafayı bozduk iyice. Tamam o zaman okuldan alırsınız. Hadi gelin gidelim. Geç kalmayalım. Ha, bugün beden mi var? Evet, o yüzden böyle giyindik. Hem kanka biz böyle olur yani bedende. Yani olur. Hadi gelin gidelim. Tamam hadi.